Herkese merhaba. Bugün 25 Eylül 2020 EBA canlı dersler güncellenmiş. Normalde biz EBA'ya giriş yapıyorduk. Daha sonra canlı derslere gidiyorduk ve canlı dersi başlatıyorduk. Ancak şu an öğretmen ekranı bu şekilde açılıyor. Bilgisayarda direkt canlı dersinizi başlatabiliyorsunuz. Ayrıca canlı dersinizi hazırlık yapmak için 2 dakika erken de açabilirsiniz. Eğer EBA'da bir işiniz varsa buradan EBA'ya devam et deyip EBA'ya giriş yapabilirsiniz. Bu öğretmen ekranı. Şimdi de öğrenci ekranına bakalım bilgisayardan. Bu da öğrencimizin ekranı arkadaşlar. Onda da aynı şekilde canlı dersin hazır. Sıradaki canlı ders için 30 saniye kaldı diyor. Ve buradan hemen katıl deyip canlı derse katılabilirsiniz. Canlı ders olduğu zaman sizin de gördüğünüz gibi EBA'ya giriş yapamıyor öğrenciler. Canlı dersiniz olduğu için bu şekilde. Evet, canlı dersimizi başlatalım. Dersi başlat diyoruz. Ve böyle bir uyarı çıkıyor arkadaşlar. Uygulamayı daha önce indirmişseniz tekrar indirmenize gerek yok. Ve canlı dersi başlat diyoruz. Eğer canlı ders sırasında herhangi bir sorun yaşarsanız güvenlik duvarınızı ve antivirüs programınızın izinlerini kontrol edin. Bunu daha önceki videolarda anlatmıştım. Dersten önce güvenlik duvarınızı ve antivirüs programınızı devre dışı bırakmanız gerekiyor. Bunları devre dışı bıraktığınızda daha sorunsuz bir ders işleyebilirsiniz. Burada izin ver diyoruz. Canlı dersimiz açılıyor arkadaşlar. Evet, sizin de gördüğünüz gibi canlı dersim başladı. Evet, şu an öğrencimizin hesabıyla derse giriş yaptık ve bu şekilde bir ekran çıkıyor. Burada ses ile katıl diyeceksiniz. Sadece bilgisayarın sesi açık kalsın diyoruz. Eğer hoparlör ve mikrofon kullanıyorsanız buna tıklayabilirsiniz. Veya doğrudan sadece bilgisayarın sesi açık kalsın diyebilirsiniz. Bu bilgisayarda arkadaşlar. Tıklıyoruz. Burada bilgisayar ses sistemiyle bağlan diyoruz. Ve bu şekilde canlı derse katılmış oluyorsunuz. Bundan sonra tahminimce EBA canlı dersler böyle devam edecek ve daha sorunsuz olacağını düşünüyorum. Çünkü bugün sabah da dersimiz vardı ve canlı ders çok kolay açıldı ve herhangi bir sorun yaşamadık. Herkese hayırlı olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.